Hala çan çan yapıyor ya. Bak hala çan çan yapıyor. Ay döndü. Nereye gidiyoruz? Musluk almaya. Armatür, evet. Armatür değil mi? Armatür almaya gidiyoruz. Öyle denir herhalde. Bilmediğim işler. Hı. Bana gelince suratını ekşitiyor niyeyse.
Aydın çok haklı.
Gelir misin? Aa, fermuarın açık anne. Kapasana. Kapanmıyor ki. Aa. Neresi?
İçi klima var ya.
E tamam.
Şurada.
Allah Allah. 50 derece hava. Hayır bunu koymayacak mısın?
Telefonum var.
Tamam. Gel direkt gidelim oraya.
Yani bizde çok iyi markalar yok. Bilinen marka değil.
Ha, tamam.
Şunlar iş kullanırsınız. Şunlar var.
Tamam bu yeter ki olsun.
O olur efendim. Standart onlar. Şunu vereyim ben size. Bu biraz daha kaliteli.
Bir takabilir misin? Oluyor mu?
Açmam lazım.
Ha gel anne bak.
Şöyle göstereyim. Aynı başlık Grohe'nin. Zaten bizde de var Grohe. Şu.
Ha.
Şöyle.
Bak.
Aynı Grohe'nin bu da.
Zaten şeyi de
Ha oraya mı giriyor, şuraya girmiyor.
Yok, oraya girmez zaten. Hortumun ucu girer.
Tamam. Tamam.
zaten o gösterdiğini anlatalım. Aycan'ın aynı modeli. Biri.
Bir de annem duvara oturmak için bir monte bir tabure istiyor ama en iyisi.
Ha.
Var.
Hani kilo olarak çekecek.
Bir tane Evet. Göstereyim.
Lütfen.
Zaten Ece'nin aynı modeli. Bak orada var.
Tamam anne.
O gösterdiğini aynı.
İşte bunlar 2000 lira, bu 5000 lira.
O dediğinizden bir marka vardı, kalmamış.
Burada da bir şey çekin. Ha. Yok anne.
Nasıl?
1800-1900 liraydı hatta fiyatı.
Yok, kalmamış.
Gelmez mi?
Gelir ama bir ay sonra falan bulur.
Eyvah.
Yani acilse yan...
Yani böyle tel olmayan da başka tür seramik falan yok mu bir şey?
Yok. Yok.
Neler var dediler.
Şu güzel aslında anne. Bak şu 2, 52 numara.
Evet, onlardan kalmadı. Onu gösterecektim.
Bak şu güzel.
Siyah mı?
Bak, bir indirebilir miyiz?
Krom. Yok, onlar montajlı. Ya şöyle söyleyeyim.
Ha.
Bunun ikilisi. Şunun ikilisi.
Ha.
O çok güzel.
Şöyle. Şöyle. Ama onlar kalmadı.
Kalmamış.
Bak şu köşede var.
Onlar dayanmaz.
Paslanır mı?
Aynen, çok kaliteli değil, onu söyleyeyim.
Ha. Neyse olmazsa son alacağız onları. Ya da baş...
Buradakiler onlar da mı?
Onlar da çok iyi, sağlıklı değil.
Ha şu ikili nasıldı?
Ama işte kalite olarak. Yok sana büyük o. Büyük.
Büyüklüğü iyi de yüksek.
Yüksek yüksek sana göre aya. Dur.
Bu daha aşağıdan olacak.
Dur oturma şimdi bir bakayım.
Hayır.
Böyle de kapalacak.
Çok rahat. Bak arkalık istemem.
Tamam.
Yer kurtar.
Bunu bizim duvara aşağı
Bunu bir hafta şurada.
Tabii tabii.
yaptıracağız.
Yani
Biz sana şu uzun çubuk asılma yerini koydurmuyoruz. Musluğun yanına o telefonu asma yerini koyduruyorum. Tamam.
tamam yanına.
Buraya koymamış. Gel bakalım.
Ha.
Sabunluk mabunluk buna da koymamış. Buraya bakalım. Ha bak buraya koymuş.
Neymiş?
Şöyle. Bak.
Siyah.
O gösterdiği ikili.
Ama işte 10 yıl garantisi yok. Bunun 10 yıl garantisi var diyor.
Neyin?
Bu bize satmak istediği.
O tel gibi.
Kaliteli.
Ha.
Öbürleri paslanır diyor. Boşuna delik deleceğiz.
Doğru.
Yazık değil mi? İstanbul'dan alırım.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Bunlar yuvarlak havluluk. Tuvalet kağıtlı mı istiyorsunuz? Yuvarlak havluluk mu?
Kağıtlılık. Hayır, kağıt olmak için.
Yani tuvalet kağıtlı istiyorsunuz.
He, kırıldı böyle o.
Ama paslanmayan,
He, he.
Paslanmayan. Kapaklı mı isterseniz kapaksız mı? Şurada mesela bakın model olarak mesela bu kapaklı.
Kapaklı olur. İşte he, İstanbul'daki öyle benim.
Şu şekildeki böyle kapaksız.
kapaksız al ya.
Kapaksız alayım tamam.
Ama o da ne olur garantili olsun.
Paslanması. Kırıldı Mika.
İyisi olsun yani.
Ha, oynuyor. Onu da takar gelince.
Ha.
10 yıl garantisi vardır.
Ha.
Gördüğünüz gibi.
İyi.
Çok güzel.
Ne kadar bu?
559 lira fiyat.
Tamam.
O,
Ama bir kere alırsın anne.
evet.
Paslanmaz.
Yani 10 yıl ileride.
O aklıma geldi.
Ha, bir şey olursa değiştiriyorsun.
Tabii.
Kırıldı çünkü.
Tamam.
Oldu birebir değiştiriyorum.
Bir kere alırsın, yerinde dur. Çok sağ olun.
Bir şey değil.
Teşekkür.
Kolay gelsin.
Başka havluluğumuz o renk zaten. Ha, o da mı? Neyse oldu.
Artık.
Tamam.
Tamam, bitti mi?
Bitti.
Tamam, geç önüme.
Havluluğu bilmiyorum. Ama artık o kalsın.
Yine alırız.
Mika mı şey mi? Tabii canım. Ay çok pahalı.
Artık böyle. Sen ne sanıyorsun? Bir tel çelik 500 lira.
Onun için diyor Nursel biz dünya para harcadık.
Tabii, kolay mı?
Ay midyeden şeylere var. Bambu katlanır çamaşır sepeti ne kadar. Ama bizde yer yok ki bunları koymak.
Neyi koyacağım sen?
Yer yok.
Tenceremizi koyacak yerimiz yok.
Yer yok işte. Tabii buradan mı çıkacak?
Yürü. Evet, dümdüz. Şunları ödeyeyim.
Sen şimdi ne aldın?
Bir tane küçük aparat aldım.
Bir tek. He.
Şey aparatı.
Tamam.
Bir de onu ödeyeceğim, yürü.
Ne paspas varmış.
Şey açılan yer olmuş mu boyadığım şeyde?
Hiç pırıl pırıl.
Ha. Ha, cilasını geçeceğim bugün.
Diyor ki Doğan Bey iki kat bile geçebilir cila diyor.
Ha.
Çok yani cila onu gösterecek diyor. Çok güzel olmuş.
Tabii.
Kağıdını at.
Al, niye beğenmiyorsun?
Ay çok 500 lira veririm.
Anne bırak ben alayım sana.
Bak 149.
Alayım ne?
Hayır iki
Neyse şimdi gidiyoruz artık, gelince alırız.
gidiyor. Hani biraz pahalanıyor diyor. Ama sen internetten çok ucuz alırsın.
Ben internetten alırım sana.
Tabii.
Peki.
Ben
Alayım o kelebekliği ya.
Aydın çok pahalandı ya.
Allah Allah.
Kediler geliyor üstüne.
Tamam, haklısın. Yürü. Ben aldım sana ondan.
Al dedim Aydın bana aynısını aldı, ben giyiyorum dedi.
Ha. Cilamızı sürüyoruz ve burası oldu.
Oldu canım, şahane oldu.
Musluk değişecek. Buraya aparat, anneme bir oturmayı.
Allah Allah. Adamın elini öpmek lazım. Ne fikir verdi.
Ben zaten biliyordum.
Biliyordun da aklımıza gelmiyordu.
Hayır var, bir söyledim, yapacaktım.
Karnı kırdırtmayı çektik.
Hayır, kırdırmayacaktım işte.
He. Allah razı olsun.
Böyle bir kalabalığa bakın. Bakın kalabalığa. Denizde dolu.